Evet, Bünyamin Bey'in sümüklü böcek tadı, tadımcısı. <laughs> Bir de bak baharat da istiyor, kürdan istiyormuş, pardon. Aynı midye yer gibi yiyorlar burada.
Çıkaramadım içini henüz. <laughs>
Şu küçük kız bile çıkarıyor Bünyamin onun içindekini. Heh, ay küçücük bir şey.
Çıktı bak.
İyi ye hadi. <laughs> Beğendin mi?
Beğendim.
Alacak mısın?
Alacağım.
Ee, sen bilirsin. <laughs>
Evet.
هذه كتسيبها تما.
Bunu mu?
لا
Ha, içini tuzlayacaksın diyor. Baharatla.
زعما اقرب باش كتسيبها هنايا. ليسي جوج تهضر مني، جوج تهضر مني.
No.
يلا
No. Bak.
مية، قلت له مية، قلت له مية مية.
Aha, okay. No, no, no.
بابوش
Ha suyundan mı?
تال هاك
Sümüklü böcekleri. Oo.
Okay.
خمسة دراهم هادي، هادي هي خمسة ديرة اللي كتاكلو كتسيبها هنايا.
Now understand.
İçi o oradaki suya mı bandıracak acaba?
ارجع ارجع تيني شدي هادي، شدي خمسة خمسة minutes، خمسة مي خمسة درهم.
How much? Sen. Hı.
تقول خمسة، تقول لا دقايق. عنده هادي شنو ياكل، هادي شنو ياكل، عنده هادي صافي. انت ماشي شربه المهم صافي.
Ay.
Aa, alacaksın mesela.
Bir tane.
Okay.
Kaç e, verdin?
Beş dirhem verdim.
Ee,
Tamam.
e hadi yerken yerken çekeceğim. Ye.
Ama bu ya da o olur mu?
هذا peynir.
Tamam.
Okey.
Tadı şey mi, farklı mı geldi?
Yo.
Evet. Bünyamin Bey tekrar bir tabak istedi.
Sokak lezzetlerini tatmak gerekiyor.
Bakalım.
Ne olduğunu bil.
Evet. Çok beğendi sümüklü böceğini.
Şuradan da bunun içinden
<laughs> Midye gibi yiyor. Ay.
bak bak ne kadar güzel. İçindeki böcüsü.
Ay küçücük de içi küçükmüş ya.
Buraya bak.
Ay <laughs> bana gösterme. Yeter mi bu kadar?
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Vallahi kusura bakma, ye, yemem ben.
Bak bak bak.
Ay bak bakmayacağım, bakmayacağım. Kapatıyorum. Yeter mi?
Tamam tamam.
<laughs>